Evet değerli arkadaşlarım, bu dersimizde kesirlerin ondalık gösterimlerini ele alıyoruz. Ne yapıyorduk? Paydası 10, 100, 1000 gibi olan kuvvetleri olmayan arkadaşlar, onun kuvvetleri olmayan kesirleri biz genişletme veya sadeleştirme yoluyla ne yapıyorduk? 10 ve onun kuvvetlerini çeviriyorduk. Böylelikle ondalık gösterim şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi aşağıdaki kesirleri ondalık gösterimle ifade ediniz diyor. Bakın burada 5 var. Diyorum ki hocam burayı 2 ile öğretmenim genişleteyim. 2 kere 2 4, 5 kere 2 10. 4 bölü 10 oldu mu? Bu da neydi? 0.4. Geldim buraya. Yine burayı 2 ile genişlettim. Bakın burası ne oldu? 1 tam 2 bölü 10. Her ikisini 2 ile çarptım. O da neydi? 1 tam 10'da 2. Geldim buraya. Diyorum ki hocam öğretmenim burayı 5 ile genişletelim. Çarptım bakın 5 ile. 15 bölü 100 yaptı. O da neydi? Yüzde. Bakın yüzde dediği için yüzde 15. İki basamağı kullanmam lazım. Burayı 5 ile genişletince ne oldu burası? Şöyle bakın. 1000 oldu. 3. Buraya 5 kere 12 60 bölü 1000. Şimdi buraya dikkat edin sevgili arkadaşlar. Ne olacak? 3 tam binde 60 ama 60'ı şöyle yazmayacaksınız. Dikkat. Bakın böyle yazmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Binde dediği için 3 basamak çizmeniz lazım. 0,60. Tamam mı? Binde dediği için lütfen buraya dikkat edin. 2 ile genişletelim. Öğretmenim 10 bölü 100 olur. Çok güzel. 10 bölü 100 de 0.10'dur. Doğru mu? Bu en sağdaki sıfırların bir önemi yoktur. Burası 0, 1 ile aynıdır. Bakın en sağdaki. Geldim buraya. 4 ile genişlettim burayı. Ne oldu burası? 7 tam 4 kere 2 8. 4 kere 25 100. Bakın 7 tam %8 yazacaksınız. Sakın 8 değil. %8. %8 için 2 basamağa ihtiyacınız var. Evet sevgili arkadaşlar, payda 8 ise 125 ile genişletilebilir. Eğer 125 ise de 8 ile genişletebilirsiniz. Örneğin 3 bölü 8. Ben bunu 125 ile genişlettiğim zaman değerli arkadaşlar 375 bölü 1000 yapar. O da 0 tam 1000'de 375'tir bakın. Aynısı 125 ve 8'de yer değişebilir. Geldim buraya. Gösterimini kesir olarak ifade ediniz. Bakın buraya dikkat edin. 3 tam 25 bölü 100'dür. %25 olduğu için. Sadeleştirdiğiniz zaman burayı 3 tam 25 diyoruz. Her ikisini 25'e böldüğüm zaman 3 tam 1 bölü 4 şeklinde. Eğer bileşik kesir olarak isterse siz de 3 kere 4 12, bir daha 13 bölü 4 demeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar.
Evet, geldim buraya. Burada ne var bakın, 16 tane kare var, 4 tanesi boyanmış. 4 bölü 16. Bir sadeleştiriyorum ben bunu. Ne oldu bakın? 1 bölü 4. Şimdi ondalık gösterim yapmam için 25 ile genişlettiğimde 25 bölü 100 yapar. O da sevgili arkadaşlar 0 tam %25'i verir bize. Geldim buraya. Şimdi sevgili arkadaşlar ben burayı 8 ile genişlettiğim zaman ne oldu bakın. Şöyle 8 ile genişlettiğiniz zaman 64 bölü 1000 oldu. 64 bölü 1000 de 0 tam 0,64'tür bakın. 0 tam 0,64 yani 1000'de 64'tür. Bu kareli yere 0,6 gelmesi gerekir. Geldim buraya. 5 ile genişlettiğim zaman 5 kere 82 410 yaptı. 410 bölü 1000. O da ne yapar değerli arkadaşlarım? 1000'de 410 şeklinde yapar. Buraya 10 gelmesi gerekir. Geldim buraya. Şimdi bakın öncelikle sadeleştirin bunu. Sadeleştirdiğiniz zaman ne oldu? Her ikisini 6'ya böldüm. Burası 6'ya bölündüğü zaman 1 tam 2 bölü 10. Bu da nedir? 1 tam 10'da 2'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlara çok iyi arkadaşlar odaklandığınız zaman kesinlikle zorlanmazsınız. O konuda rahat olun. Geldim buraya. 3 tam, bakın 3 tane tam var. Bir de ne var? 4'te 1. Yani 1 bölü 4. Ne yapıyorum? Burayı 25 ile genişletiyorum. Ne oldu bakın? 3 tam 25 bölü 100. Bu da nedir? 3 tam %25 şeklinde gösterilir. Peki. Uygulama testine geçiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce durduruyoruz videoyu. Kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Sonra çözümleri seyrediyoruz. Burası nedir arkadaşlar? 13 bölü 100. Çünkü 0 tam bakın %13. %13. Geldim buraya. Bu yanlış. Buraya geldim sevgili arkadaşlar. 0 tam 10'da 4. Bu nedir? 4 bölü 10. Bakın 10'da 4. Sadeleştirdiğiniz zaman 2'ye böldünüz. 2 bölü 5. Bunun eşit değil. Bu da değil cevap. Geldim buraya. Hemen şuradan sevgili arkadaşlar 25 ile genişlettiğim zaman ne oldu? 25 bölü 100. Yani %25. 0 tam %25. Evet, doğru olan bu. Buraya bakalım niye yanlış. 2 ile genişlettiğim zaman 2 tam 2 bölü 10. O da ne yapar? 2,2. Yani 2 tam 10'da 2. Bu sebeple arkadaşlar D şıkkı da yanlış diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Hemen burayı 4 ile genişletin. Bakın ondalık gösterimini istiyor bizden. Ne diyeceğiz biz buna? 2 tam 24 bölü 100. Yani 2 tam %24. Bakın 2 tam %24 diyoruz. Geldik buraya. Sadeleştirdik bakın. Sonra diyorum ki 8 bölü 5 2 ile genişletelim biz bunu. 16 bölü 10 mu? O da nedir arkadaşlar? 1,6 şeklinde elde edersiniz.
Onu da göstereyim biraz. Mesela 34 bölü 10. Araya virgül koymanız yeter. 3,4. Mesela 123 bölü 10. Bakın bir tane virgül koyuyoruz. 12,3. Eğer şu olsaydı 123 bölü 100 olsaydı arkadaşlar 1,23 diyecektik. Bakın iki basamak kaydırdık. 123 bölü 1000 olsaydı 3 basamak kaydırıp 0 tam 1000'de 123 dememiz gerekiyordu. Tamam mı? Bunları da kapın lütfen. Peki devam edelim bakalım. Şuraya geldim. Bakın. Her ikisini 17'ye böldüğüm zaman ne oldu? 17'ye böldüm 2, 17'ye böldüm 5. 2 ile genişletelim biz bunu. 4 bölü 10. O da eşittir 0 tam 10'da 4. Doğru. Geldim buraya. Her ikisini 3'e bölüyorum bakın. 7 bölü 10. O da eşittir 0 tam 10'da 7. Olmadı. Buraya geldim. Bakın bu şu nedir şu? 3 tam 8 bölü 10'dur değil mi? 10'da 8. Bu tam yerini değiştirmiş değil mi? Tam tersini yapmış payıyla paydada. Bu da gitti. Buraya geldim. Burayı 2 ile genişlettiğim zaman 4 tam 4 bölü 10. O da 4,4 yapar. Bu da yanlış. Kaç tanesi yanlıştır dediği için cevabımız 3 tanesi olacaktır. Geldim buraya. Ondalık gösterim olalım bakın. 8 tane de 3 tanesini karalamış. 3 bölü 8. Burayı 125 ile genişletiyorum. 8 ile 125 olayını hatırlayalım lütfen. 375 bölü 1000. O da arkadaşlar neydi? Az önce örnek vermiştim. Bakın şurada. Değil mi? 0,375 diye C şıkkını işaretliyorum hemen. Geldim buraya. Diyor ki kesir olarak yazılısı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen geliyorum. 4 tam 72 bölü 100'dür bu bakın. 4 tam 72 bölü 100'dür. Peki buradan bakalım şıklarda buna uygun bir şey yok. O zaman ne yapayım? Diyorum ki bunu bir çarpayım. Daha doğrusu bileşik kesir çevireyim. 4 kere 100 400. 472 bölü 100. Şimdi bakıyorum burada 25'li bir şey var. Bakalım olacak mı? Her iki tarafı 4'e bölüyorum. 100'ü 4'e böldüğüm zaman 25. 472'yi 4'e böldüğüm zaman 118. Cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere.